Merhaba arkadaşlar, ben İmran. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bugün sezon bitti ve markete gelen yıldız puanı açılabilen mega ve büyük kutuları açacağız arkadaşlar bugün. Ardından da Leon'la birlikte tek hesaplaşma modunda güvenlik merkezi adlı haritada oynayacağız. İsterseniz hemen bir dükkana girelim. Oradan bir oranıma bakacağım. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Efsane oranım 1557 olmuş. Gizemli oranım da 2611. Yani bence artık bir karakter çıkmalı. Hangileri eksik diyorsanız da 4 tane karakterim yok. 2 efsanevi, 2 gizemli. 2 gizemli dediğim o yeni çıkanlar Sprout ve Mr. P. Efsanevilerde de Spike ve Sandy'm yok arkadaşlar. Bakalım birisi çıkabilecek mi? Çıkarsa çok güzel olur vallahi ya. Leon'la oynayacağım dedim. Bir anda ona geçerim yani çıkarsa. İlk başta büyük kutudan başlayalım bence. Yani büyük kutuyu başlayalım arkadaşlar. 500 verdim ve bir tık verdi. Bir tık ne çıkıyordu lan bende? Ha, Jacky de geçenler çıktı arkadaşlar. Zaten hesabım max, sadece Jacky'nin güç puanı yok. Onlar çıkacak büyük ihtimal aynen. O da maxlanmasına kaç kalmış? 43 kalmış. Büyük ihtimal mega kutuyla maxlayacağız şimdi onu da. Şimdi mega kutu 2 yazarsa arkadaşlar kesin bir karakter ya da aksesuar da çıkabilir, belli olmaz. Bastım bakalım, 1500 verdik. 1 yazdı, çıkmadı. Jacky 43 tane, 550 ve 14 tane de taş geldi ve hesabım şu anda an itibariyle max oldu arkadaşlar. Sizlerle birlikte max yaptık. Hemen şöyle seviye diyeyim. Normal tüm karakterleri yükselttim, sadece şu 4'ü kaldı. Bunların hepsinin max arkadaşlar, sadece yükseltmesi var. Jack'i yükseltemiyoruz, o yüzden kalsın. Ben bunu çünkü 9 yapmak için para biriktiriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hesabı fazla girmiyorum ben, o yüzden düşük kupalı karakterler var. Şu Max'i genelde herkes yeni çıkarttım sanıyor. Şuradaki Max'i. Bunu arkadaşlar bilerek oynamıyorum. Neden oynamıyorsun derseniz de normalde arkadaşlar bir karakteri çıkarabileceğim kadar yüksek kupalara çıkartmaya çalışacağım. Yani şu anda oynadığım diğer karakterleri çıkarabildiğim kadar yükseğe çıkartacağım. Artık hani zorlanmaya başlarsın ya. 650 yaparım mesela hepsini. Artık zorlanırım, kupa kasamam. O zaman Max'i devreye sokacağım. O zaman Max'i kasacağım. O yüzden o öyle duracak hep. Bu sezonda çok yüksek kupaya çıkmaya çalışacağım. Kendi rekorumu da kıracağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. 17.354. Son zamanlarda zaten bana yazıyordunuz abi artık video at diyordunuz. Sıkıntılarımdan dolayı video atmadım arkadaşlar. Sıkkındı canım. O yüzden videoya yansıyacağından dolayı çekmedim. Bu arada bir çift girelim arkadaşlar. Şu tek sayıdan kurtulalım. Ben tek sayıya takığım biraz. Tek sayılı kupam olduğu zaman hemen düzeltmeye çalışıyorum onu. O yüzden şunu bir bitirelim. Bakalım Leon'la güzel maçlar geçiririz inşallah. Bu arada arkadaşlar artık her gün video atmaya çalışacağım ya da 2 günde bir gelecek. Benim adam nereye gitti? Bak internet kasıyor vallahi ya. Öldü. Oğlum tek başına gidersen olacağı o zaten. Bir şey beklemiyordum Barley'den de. Çünkü ben değil. <laughs> Bir an egoistik falan yapmaya başladım ama. Dur bekleyelim biraz arkadaşlar. Ben de şu sesleri ayarlayayım. Heh, tamam. Adamlar geliyorken kaçalım biz. Alttan <laughs> beyin yoktu onlar. Şu Barley vallahi ne yapıyorsun be birader? Barley dördüncü olalım da eksi 5 yiyelim. Sonra ben tek devam ederim. Şöyle ben Barley ile arkadaşlar bunu çok iyi oynardım. Aslında Barley alabilirdim.
Neyse artık Leon dedik, Leon'un devam edelim. Ben çünkü burada arkadaşlar Barley ile hep birinci olurum bu haritada. Şurada kimse yoktur. Girelim. Şu karşı bir adam var mı? Ananı avradını. <laughs> Adam bir anda üstüme çullandı lan. Korktum. Geliyorum lan. Lan internet yapma şunu. Abi internet kafayı yedi ya. Vallahi <laughs> bu ne yapıyor bak şu an izliyoruz arkadaşlar. Pat ne yapıyorsun Pat? Orada adam var belliydi zaten. Oraya girmişlerdi. Oo 3 takım kalmış lan, benim 4'tü. Lan benim adamı nasıl alırsın lan sen? Geliyorum Dynamike. Dynamike geliyorum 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 geliyorum. Hop. Hayır bir daha vurmam lazım. Aldım onu. Benim adamı almasına gerek yok şunu ya. <laughs> Vallahi bir şey yapamayacak zaten. Şöyle görünmez olup gidelim yanına. Nerede o orada? Hop hop. Hop. Abi. Ya çok az can kaldı ya. Dynamike geldi. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Öldürmeyin beni. Hop hop hop. Oğlum al onu, al şunu, al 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 al. Lütfen al bak, lütfen al. Ve aldık be, birinciyiz. Çok güzel bir maç geçti yalnız arkadaşlar ve birinciliği aldık. Aksaklıklar oldu internet yüzünden ama. Sonuç galibiyet. Totem değil bu aslında da takındı diyebiliriz yani. Ya eskiden arkadaşlar şöyle bir şey vardı. Mesela kupan 500'ün üstünde kaç kupan varsa yarıya bölüp indiriyorlardı. Mesela 552 idi kupan, 526 düşüyorlardı senin sezon sonu. Ama artık o sistem kalktı, direkt sabit sayı düşürdükleri için ben de öyle tek sayı yapmak istemedim. Otomatik basıncı vurmuyormuş, tamam. Bir daha otomatik atmayacağız. Şöyle gel oğlum sen. Üstüme zıplama. Ben sana vururum ki böyle. <laughs> Kaçman lazım yalnız. Abi 100 can mı kaldı, ne kaldı? Bir şey kaldı onda be. Alırım diye girdim Leon'um diye. Yani Leon'sun diye de o kadar kaldırmayacakmışsın yani. Evet arkadaşlar, biraz önceki talihsiz maçtan sonra yine shift girdim çünkü tek sayı olduk. İki tane Leon geldi. Bakalım adamları dağıtabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Yanımdaki Leon'dan çok ümitliyim. Zaten Leon biliyorsunuz arkadaşlar böyle sinir bir karakter oyunda. Yalnız bunlar içeri topladı, benim eleman nerede? Geliyorum Nita.
Şu bana vuracak o. Kaçalım. Yalnız benim adam pusuyor değil mi şu an? Aynen pusuyor vallahi ya. Ne yapıyorsun be Leon? Adam sıfır oyunculuk adamdı şu an. Bir şeyler yaptı orada ama. Vallahi iyi halt dedin kardeş. Tek başına orada yani ne yaptı bilmiyorum ama. Ben de dolayısıyla iyi işler yapardık da. Yani tek başına gitti adam. Bu Piper varmış lan orada. Buradan toz olak. Gitme oraya, gitme oraya. Adam sana tek atacak. Yalnız şu an ortada kalabiliriz yukarıdan birisi gelirse. Geliyordu zaten. <laughs> Geldi adam. Ben böyle vura vura kaçmaya çalışacağım. Belki ultim de dolabilir. Yalnız sen de oynamışsın. Ha, oynadı. Bir an adam orada dondu kaldı sandım, yanına gidecektim be. Şans kaçtı. Ne yapalım? Şunu alacağım şimdi. Tı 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 aldık tamam. Benim adam görünmez oldu ama ne yapacak şu an vallahi hiçbir fikrim yok. İnşallah ölmez derken öldü. Ha gel gel, seni alırım ben, gel. Lan karşında Leon var lan, sen kimsin böyle üstüme geliyorsun? Kaç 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 kaç. Hop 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 hop. 2-3 tane vurdum ama. Abi beni bırakın bak, beni bırakın. Beni bırakın lütfen. Abi bunlar ya üstten geliyorlar ya, şansa bak. Benim eleman yüzünden gitti maç. Vallahi bak benim adam hiçbir şey yapmadı. Benim adam hiçbir şey yapmadı. Sıfır aldık. Evet şimdi tek hesaplaşma. Şimdi ağızlarını vuracağım ben onların. Biraz önceki adam yüzünden yapamadık bile ama şimdi vuracağız. Şöyle alayım şunu da. Hadi oğlum hadi oğlum. Aldık güzel. İnşallah ortada çok enerji yoktur. Gitmedim ortaya ama. Şurada bir var mı? Yok. Tamam şurada var mı? Var. Nitacım sen ne yapıyorsun burada? Bir de otomatik basıyorsun, bana vuramıyorsun. Yani <laughs> amatör bir oyuncuydu vallahi adam. Bu kupada nasıl onu bilmiyorum yani. 625 kupada falan oynuyoruz şu an ama. Vallahi bayağı bir amatördü. Ananı avradını. Lan ne yaptın sen? Abi adam ne yaptı öyle ya? Oğlum şu aksesuarlara bir türlü alışamadım ben. Gelmez diye öyle oynuyordum. Adam ağzıma vurdu ya. Ben vuracaktım ağızlarına. Altta Shelly vardı. Shelly oraya gitti. Tamam güzel. Ben bunu alırım burada. Bu yan tarafta kim vardı acaba? Shelly var orada da. Full Shelly mi aldınız abi ya? Vallahi dinlemiyorum ben Shelly. Evet arkadaşlar şurada vurayım şuna. Hadi gel buraya. Bir tane vurduk. Güzel. İki gelir mi gelmedi. 3 asla gelmez. Adam gitti. Tamam şurada birisi var mı? Lan yapmayın internet derken tam düzeldi. Şurada kimler var? Birisi girdi şu çalıya gördüm ama. Yani şuradaki çalıya girdi ya da şuradaki. Tam burada. Hop. Şöyle varmış vallahi. Böyle girdim bir de.
Bu ulti kasacak benden. Ben ortak olup satayım bunu ya. Tamam lan. Biraz sonra satacağım seni. Ortak oldu adam lan. Tamam iyi. Şöyle gittim arkadaşlar. Bakalım burada virüs var mı? Korkusuz gidiyoruz şu anda. Ayısını kestik. Oo, şurada adam ölüyor. Hemen koşmamız lazım. Biz alacağız onu. Hop. Benimsin. Orada da şeyli var. Kapışın bakayım. Ben sizi izleyeceğim. Sonra birinizi alacağım oradan. Hadi bakayım. Kapışın siz orada. Şuradaki şeyliği kesek mi? Ha bu bizim dostumuz herhalde lan. Ha doğru doğru. Onu biz finalde satacağız. Şimdi hemen olmaz. Lan internet dur. Şu Nita'nın ağzına vuralım. Tamam Nita'yı aldık. Yalnız yapma şunu, yapma şunu be. Evet arkadaşlar maalesef güzel maçlar geçiremedik ama yine de eğlendik mi eğlendik. Ben eğlendim kısacası, siz eğlendiniz mi bilmiyorum. Hemen şuradaki ilk kutuyu açalım. Bir şey çıkmayacak zaten ama belki aksiyon falan atar dedim, onu da atmadı. Yalnız altımız 1100 olmuş. Maxlayabiliyor muyuz? Sonra bakacağım hemen. Hayır, maxlayamıyoruz. O yüzden arkadaşlar bugünlük videonun da sonuna gelelim. Sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın ve bay bay.